Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman. Karşınıza serimizin 6. bölümüyle geldim. Umarım keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Şu an 33 seviye oldu Unique Dagger'ımız. Evet arkadaşlar, şu an karalara geldik yine. <laughs> Alışkın olduğunuz bir yer burası. Bir sürü video çektik buralarda. Burada herhalde 36-37 seviyeye çıkartırız Dagger'ımızı. Dagger'ımız çıktıktan sonra zaten Dagger'ımız olduktan sonra arkadaşlar unique videoları gelmeye başlayacaktır. Takipte kalmanızı öneririm. Çok keyifli zamanlar gelecek. Umarım keyif alacağınız bir video olur. Şimdiden keyifli seyirler dilerim arkadaşlar. Evet. Ne yapıyoruz? Önce bunları bir toplayayım ben. Bu arada çok güzel yorumlar aldım arkadaşlar seriyle ilgili. Çok teşekkür ederim anlayışınız ve yorumlarınız için. Benim için çok önemli yorumlarınız. Bu arada guildimiz güzel bir hızla büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Şu an 2'de öyle alacağız. 7-8 kişi olacak guild'de. Daha da gelecek olan arkadaşlarım var. Onların da oyunu indirmesini bekliyorum. Onların da yeri hazır. Rezerve ettirdiler zaten. Bakalım. Güzel geri dönüşler aldığım için çok mutluyum. Gerçekten emek serveri oynamayalı çok uzun zaman oldu. Hep videolarını izliyordum YouTube'dan serverlerin ama sanırım en iyi serveri bulduk arkadaşlar. O yönden gayet içim rahat, huzurluyum yani. Bir de tavşan alabilsem çok daha iyi olacak da alamıyorum. Tavşan alsak iş çözülecek. Hiç böyle toplamaya gerek kalmayacak bunları. Giant Party çıktı arkadaşlar. Giant Party çıktığında köpeğim öldü. Yazık oldu. Hadi be, Giant Party'den güzel bir şey alacak. Kötü oldu ama yapacak bir şey yok.
İki tane mi Giant Party? İki tane Giant Party var arkadaşlar şu an. Çok iyi bir <laughs> seviye atlayacağım. Şu an 34 seviyeyiz. %10 XP söyleyeceğim ben size. İkisi de bittikten sonra toplam kaç geldi? Oo, çok güzel XP geldi. 25 oldu bir taneden. 15 XP geldi. Maşallah maşallah. Genco partiye gelmek, Guild'e gelmek istedi ama şu an AFK sanırım. Maşallah 5 dakika içinde 3 tane Giant Party attı bize. GM buralarda sanırım gördü bizi, dedi ben bunlara biraz atayım bir şeyler. Canlansınlar. Canlandırdı. Teşekkür ederiz. Eğer gerçekten öyle bir şey varsa ki bu oyunda GM fazla görmedim arkadaşlar. Yani ben hatırlarım eskiden Silk Road'u oynarken GM'lerin sürekli etkinlikler yaptığını görürdüm. Sürekli bir şekilde saat başı 30 dakikada bir, 40 dakikada bir etkinlik yaptıklarını görürdüm ve bu benim çok hoşuma giderdi. Ama bu serverda sanırım GM'ler o kadar faal değil bizim düşündüğümüz kadar. Ben daha faal olmalarını beklerdim ama GM'lerle bir işimiz yok. Konusu açılmışken söyleyeyim dedim. Ne oldu? Bu arada 4 tane eliksirimiz burada hazır şekilde bekliyor. Bunları yerine çok iyi bir parti oldu bu arada arkadaşlar. Nurcumuz da var. Atağımız da var. Çok iyi bir parti oldu şu an. Ben bu arkadaşı sizlere giyindikten sonraki halimizi göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz ki daha şimdi kafamda böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bu adamla biz kasacağız ya. Sos düşürme olasılığımız da çok fazla yükselecek. Full set yapmayı düşünüyorum kalacağımız levelde. Hangi levelde kalacağımı <coughs> bilmiyorum şu an ama onu da full sos bir set yapmak istiyorum. Yani unique'imiz full sos olsun. Ama ne zaman ya da hangi seviyenin soslarına ihtiyaç duyacağımı şimdilik bilmiyorum. Şimdi 36-37 olalım, sonra çözeceğiz o işi. Arkadaşlar hemen sizlere STR'mizin de son durumunu söyleyeyim, vereyim. 158 STR'miz oldu. Gayet yeterli. Söylediğim gibi 35 seviyeye ulaştık.
Gayet tamamız şimdilik. Bir dakika verelim bu arkadaşlara. Pain. Evet, box yaptık arkadaşlar. Güzel bir başarı. Bunu bölelim. Geri burada dursun. Bu düzen sıkıntısı. <laughs> Yorumlarda yazan birkaç arkadaşım var. Ben öyle evimde bile düzenlemedim kasayı diye. Ama ben bu oyunda öyle alıştım arkadaşlar. Yani her şey şu an hatta bana çok dağınık geliyor burası ve moralim çok bozuk şu an bunu düzenleyemediğim için. Gerçek anlamda moralim çok bozuk şu an. İkincisi, bunu atalım buradan. Bunun ne işi var burada? Git sen. Bu bizi alır ama bu arada. Bu bizi öldürür bu arada. Şampiyon parti var. Şampiyon partiye BERZERK atalım. Allah Allah. Hiç gerek kalmadı. Şu an çok hızlı bir şekilde level kasıyoruz arkadaşlar. Çok hızlıyız şu an. Bu arada <laughs> staff'ımız, şeyimiz de BOW da level atlıyor. Bu da çok güzel bir gelişme. Çok mutluyum ya. Böyle bir mutluluk, böyle bir hissi tarif edemem yani. Buradan bunu da alalım. Çok güzel bir duygu ya. Umarım sizler de beni takip eden arkadaşlarım da müsait olur. Bu ne? Sen gel buraya. Gel buraya. Şu an maşallah. 66 seviye olduk. Çok güzel. Ama burada durduracağım arkadaşlar. Mecburi durdurmam gerekiyor. Çünkü daha fazla level almamam gerekiyor. 65'te durmuştuk zaten. 65'te kalacak. Hem SP farmımız kolaylaşsın, hem de ileride zorluk yaşamayalım. Çünkü SP farm, söylemiştim bunu daha önce de sizlere, çok önemli bu serverda. 36 seviye olduk arkadaşlar. Son bir seviyemiz kaldı ve giyinecek. Allah'ın izniyle giyinecek arkadaşlar.
Son bir seviyemiz kaldı arkadaşlar. Son bir seviye sonra 37 oluruz ve videomuzun da sonunu göstermiş olurum sizlere. Şu an arkadaşlar 13.800 SP birikti Dagger'da. Bakalım nasıl bir geri dönüş olacak bize skill'leri açtıktan sonra. Onu da herhalde 7. bölümde hep beraber sizlerle yapacağız. Onu da o şekilde aradan çıkartacağız. Ey maşallah. İki tane berzeklik. Nur nerede? Nur nerede? Canavar dayanmıyor şu an bize arkadaşlar. Şu an canavar <laughs> dayanmıyor. Gelen ölüyor, gelen ölüyor. Şampiyon partiye döneyim. Berzek boşa gitmesin. Almış bizim adamlar onu. Herkes tek atıyor. Çok güzel parti oldu. Parti çok güzel oldu. Sevdim bu partiyi. Evet arkadaşlar. 37 seviyemize ulaşmış bulunuyoruz. Kıyafetlerimizi hemen giyelim. STR'miz arkadaşlar 161'de kaldı. Bu saatten sonra SP farm yapıyoruz Dagger'ımıza. Yeni setimizi giyelim. Hemen bir yanımıza gelip göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, 37. seviyeye ulaşmış bulunuyoruz. Hemen sizlere bir göstereyim son halimizi. İşte bu arkadaşlar. Seviyemiz 37. Geri kalan her şeyi sizlerle birlikte 7 mi olurdu, 8 mi olurdu? Ya da ya 7. ya da 8. bölümde Warlock skill'lerimizi ve Dagger skill'lerimizi tamamen açacağız. Hep beraber sizlerle yapacak. Şu an hiçbir şekilde dokunmadım. Hiçbir şey. Sadece seviyesini arttırdım ve STR'sine verdim. O da ölmemesi için. Şu an 3700 can var. 1200 mana var. 14.300'de 4300'de SP'si var. Hep beraber göreceğiz neler olacağını. Buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki seri videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.